Yüzümü gösteriyorum. Nokia telefon nerede? Arkadaşlar, bu Nokia telefonunu kıracağız. Bataryasını çıkardık. Böyle bunu iteceğiz. Ha? İkeceğiz, ikeceğiz. Malzemeler burada. Arkadaşlar, bunu yukarı atacağız. Taşla kıracağız. İşte taşla da vuracağız. Ne de ki çekiçle de şey yapacağız değil mi? Böyle vuracağız. İlk başta başlayalım. Taş diyor abimiz.
Evet hocam, taşla başlayalım.
Başlayalım mı?
Başla, evet, bekle.
Oo.
Arkadaşlar ilk vurduğumda şöyle gözüktü.
Oo.
Oo. Bence yeter bunlar, yeter yeter yeter.
Yeter.
Arkadaşlar şu anda 3 4 3 tane vurdu ve Nokia ama arkadaşlar bu sefer sağlam değildi.
4 3 4 4.
Ve arkadaşlar kıram diye aldık.
Sağlam değildir. Orijinal de var da onu boş ver.
Orijinali kırarız ama.
Şimdi ikili bak. Bir böyle bir böyle.
Evet.
İlk baş böyle.
Şimdi bir tarafı.
Hiçbir şey yapmadı.
Ama şimdi
Oo. Oo. Bir de şöyle.
yeter yeter yeter. Tamam.
Oo.
Arkadaşlar şu an böyle oldu.
Şu an böyle oldu.
Şimdi size yukarıdan atalım. Yukarıdan at bakayım, bekle.
Yukarıdan atalım.
Geç şuraya.
Bunun amına koyacağız.
Şu güneş var.
Arkadaşlar şimdi bunu atalım mı atmayalım mı?
At bakayım. At hadi at.
3, 2, 1.
Arkadaşlar.
Aha,
Arkadaşlar düştü yere. Bir de at bakayım. Çok gözükmedi. Bir daha at. Oradan at. Oradan at.
Arkadaşlar bir
Oradan at. Oradan at. Oradan at. Oradan at.
Hayır. Hayır ya.
Arkadaşlar şey geçti, bekleyin. Arkadaşlar aldı, tamam. Aldı.
Arkadaşlar az önce şey kaçtı. Bak
Nokia'nın şeyi şu an böyle oldu. Şimdi hatta arkadaşlar bekle, arkadaşlar elimden düştü, arkadaşlar elimden düştü. Oha ne oldu arkadaşlar? Bekle bekle, gel göster bir. Arkadaşlar ne oldu, bakın şuna ya abi, kırdık. Abi bak bak bak.
Abicim şimdi ben
Bana bak. Ya, sen.
arkadaşlar beni izleyin. İzleyin.
Oha. Oha arkadaşlar bekle. Aa daha bu şey ekranmış. Bakın arkadaşlar daha şey ekranmış. Daha biraz daha var. Bekle ben kırayım azıcık. Arkadaşlar ben de kırayım, bekleyin. Arkadaşlar ben kıracağım şimdi.
Arkadaşlar vurayım.
Ezan okunuyor. Tamam tamam. Oğlum yeter yeter, ben kırayım, ben kırayım, çekil. Arkadaşlar öldü.
Yeter yeter.
Arkadaşlar devamı gelsin mi yani, söyleyin.
Arkadaşlar patlayacak izleyin arkadaşlar. Bu şimdi ben bunu ne yapayım?
At yere.
Ne yapayım?
Abi bekle bekle bekle. Gel gel. Arkadaşlar gel. Gel.
Arkadaşlar.
Koy yere, koy yere.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun üstüne koyacağım. <laughs> Arkadaşlar bunu koy. Yere koy, yere koy. Ezin arkadaşlar sizin için. Atıyorum bunu.
Sizin için arkadaşlar.
Atıyorum arkadaşlar.
At.
Ananı sikim ne oluyor? Arkadaşlar bir daha atıyorum.
Arkadaşlar.
Geç geç bir daha geç geç at at.
Abi bunu ben bu sefer ben atacağım.
Hayır bekle bekle, bu yapacağım. Arkadaşlar izleyin, sen çok attı ama yüzünü gösterme vardı.
Arkadaşlar yüzünü göstermeyeceğim.
<laughs> Yeter yeter yeter.
Biraz daha. Ananı sikim arkadaşlar, ne oldu gördünüz. Arkadaşlar pardon.
Al şunu direkt.
Arkadaşlar pardon arkadaşlar.
Çekil çekil.
Böyle bir şey oldu ya.
Arkadaşlar izleyin. Yok edelim mi?
Arkadaşlar bakın şuna.
Evet ya, varın gelin.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın arkadaşlar? Nereye gidiyorsun oğlum?
Buradan zıplayıp patlatacağız.
Zıplayıp.
Şimdi ananı.
Hadi zıplayarak atacakmış. Ananı sikim. Ananı sikim oldu telefona. Arkadaşlar. <laughs> Gel gel göstereceğim, gel buraya gel. Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar böyle videolar gelsin mi? Devam edelim yani böyle videolara. Şöyle bakın telefonumuz. Tabii bekle ben göstereyim biraz daha. Şöyle ekran açıldı.
Şu arkasını biz öldürek ya. Gel gel bir daha.
Arkadaşlar bir daha açacakmış, izleyin. Şöyle çekeyim.
Bu sefer arkasına atayım mı?
At at at.
Bence arkasını böyle at.
At hadi at.
Böyle yapacağım.
Ya telefon artık yamuldu artık. Öldü. Öldü artık arkadaşlar şöyle. Bekle arkadaşlar, çıkaralım hatta, çıkaralım şöyle.
Arkadaşlar.
İşte ben, hatta biraz da ben atayım arkadaşlar, biraz daha vurayım ben.
Arkadaşlar bekleyin.
İşte canım çekti benim de.
Bekle bekle bekle, vurma.
Arkadaşlar artık yamultuyorum. İşte ikiye bölüyorum. Arkadaşlar ve Nokia'nın son hali böyle. Dediğiniz yaptık. Hani telefon sikildi yani. Abi bu ne? Abi şunları kıran bekle gel abi.
Arkadaşlar 20 abone olmuşuz. Teşekkürler.
Arkadaşlar 13 aboneydi amına koyayım. 20 olmuş ama. Ananı. Arkadaşlar ve son hali öldü yani bu da. Bakın.
Son hali.
Nokia öldü arkadaşlar. Devam böyle gelsin mi arkadaşlar yani?
Ha bekle bekle bekle.
Arkadaşlar yani Nokia'nın son hali parçalandı arkadaşlar.
Nokia.
Şöyle göstereyim yani.
Nokia.
Taşımız nerede arkadaşlar? Bu kadardı.
Arkadaşlar bu kadardı.
Görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz. Evet, Anıl'ın izi böyledir bu arada.
Bay bay. Arkadaşlar abimin yüzünü görmeniz için 10 like, 10 like, 10 like lazım bak bu.
İmkansız, imkansız.
YouTube atacağım 10 like.
Arkadaşlar devamı gelsin mi? Söyleyin. 5 like, 5 like gelirse devamı gelir.
Devam.
Bay bay.